Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle bir PES kapışması yapacağız. Eğer video beğenilirse serisini çekeceğiz, yani her gün ayrı bir insandan. Şu an yanımda Ömer var.
Merhaba arkadaşlar.
Ben joystick'te o klavyede oynuyor. Yeni joystick alacağız. Hangisiyle oynuyorsun?
Başlayalım bakalım.
Allah, neyi konuşacağız oğlum? Oynayış olmuyor.
Ama Ahmet'i koyacağım diyebilirim ama
Gol! İlk atak gol.
Kasmayın, biraz kasmayın.
Önemli değil, o kasmayı bizde alakalı bir şey değil. Sen geçeceksin.
Şimdi
Tamam, şununla geçeceğim. Önemli.
Olacak. Alışamadım ben ya.
Ben de sola alışamadım. Nasıl olacak o iş?
Bana bir şey olmuş.
Allah bana geldi sandım var ya top.
Evet, oynayamıyorum, bana bir şey olmuş ya.
Bak. Hatalı kalecisinde.
Adam.
Bu videoyu yeni kanalımıza açacağız.
Costa gidiyor. Costa.
Evet. Barcelona benim, Chelsea'de arkadaşımız. Şu an ben yeniyorum. İlk ataktaki golü birazdan gösteririz. Gol. Bu ataktan gol olabilirdi.
Hadi be. Abi biraz düşündüm de olmadı ya. Lan.
Hadi be.
Abi vallahi bir şey olmuş ya.
Benden çıktı. Ve out.
Amına koyduğum çocuğu. Costa seni izleme.
Hı? Yemeyiz.
Costa seni. İnşallah.
Müzik yok da niye yiyecek müzikleri? Aa, basamadım.
Ah, orada bok varmış gibi pas vermedim.
Aslında çok yanlış yere atıyor anladığım kadarıyla. Güzel bir vuruştu.
Oh. Birazdan derbi yapalım. Biraz Serkan abi işte abi sakın.
Yaparız. Şimdi ne tarafa doğru atsak? Şu tarafa doğru vuralım.
Haber bas var ya senin.
Ha, orada da arabası çıkacaktı. Offside olmasaydı. Bir de.
Gol! Costa! Takımın zaten adam.
Poster sattın mı? İyidir. Challenge yapalım mı? Ama webcam lazım şimdi değil mi? Şimdi her gol için bir biber yiyebiliriz aslında da.
Olabilir de yani. Drogba! Drogba! Ananı sikeyim, gol değil, ayak altında.
Oo, direkte patladı.
Amına koyayım.
Çok yanlış yerlere pas atıyor anladığım kadarıyla bak. Çıkma çıkma çıkma.
Offside. İyi ki atmadı sonra.
Lan Messi.
Costa gidiyor.
Aa. Atak kaybı böyle gollerle sonuçlanıyor.
İki tane karşı karşıya pozisyon ve gol.
Hemen geçelim.
Biraz daha geçti mi?
30 FPS sabit iyi bence. Ben Minecraft'ta 30 FPS ile oynayamıyorum. Ve kaleci. Çık gitti.
Kurtarın atacaktım ya, kurtarmış şimdi.
Bundan sonra bir maç daha yaparız. Zaten benim dersim var. Dersten sonra giderim. Dersim gelince yeniden gelir. Senin telefon var değil mi? Şarjı full mü? İyi, seninle bir challenge da çekeriz.
Mesela.
Ben o videoları birleştirdim.
Offside.
Şimdi hani maç kaç kaç bitti? 5-1 mi bitti?
Evet.
Ben 5 tane şey yiyeceğim, biber yiyeceğim, sen bir tane biber yiyeceksin. O videoyu alacağız.
Olabilir bak, evet.
Sonra ben birleştiririm onu videonun sonunda.
Ben ama acıya alışık değilim kanka yani.
Sanki ben de alışık değilim.
Offside. Offside.
Dün deneme yaptım. Ağzım bok yedi yani. Var mı sizde öyle bir şey?
Var var var, evet var.
İyi. Oradan gol atarsan yüklerim yani.
Alışık değilim.
Hadi hadi. Aa, arayı bırakamadı ya.
Biraz daha ara pas oynamaya çalışsam yani. Pas veriyorum da ara pas oynayacağım.
Ara pas oynuyor sakın da. Adam ara pas alınca olmuyor.
Ah. Kötü çıktı.
İyi işte sabit bir etkisi. Biraz daha sabit olsa daha iyi olur.
Evet.
30'dan yukarı aşağı inmesi daha iyi olur ama güzel yani.
Bak şimdi belli de bak. Drogba'yı atacağım beni bize.
Ah Drogba.
Ben vurmuş olmam lazım bu sefer.
Drogba vurdu topa gördün mü?
Maalesef. Böyle şeylere geçirme de atakları izletelim.
Doğru.
Şimdi atak kaydımız da var birkaç tane.
Arkadaşlar ben iyi oynuyorum da fark açabilmedim mi? Biraz kasma var oyunda. O yüzden yani. Çok az bir kasma var o yüzden.
Yani ben oynamayı bilmiyorum bu arada.
Costa gidiyor. Lan oğlum Ramires ne yapıyorsun ya?
Senden çıktı mı benden mi çıktı? Benden çıktı. Alışamadım tuşlara şu an.
Keşke maç saati.
Kim? Yok ben Barça'yım. Ben Barça'yı hesaplayayım. Oyunlarda.
Ne?
Ah vuramadım ya. Yanlış yere atıyor bu ara pasları. Anlamadım ben.
Bir değişim yapıyor. Ya ilk yarı bitti.
Ha, ilk yarı bitti.
Değişiklik yapacağım mı?
Yok. Adam kafamda geçmiyor. Atılan gol.
İstatistik olarak
2-1. Kaybeden penaltılar şu an
oğlum penaltı ettiler.
asist varmış bir tane. Ben de
Fark açmayı düşünüyorum ikinci yarı. Bir büyük bir oyunsa.
ikinci yarıdan biraz az başlamayı düşünüyorum ve
<laughs>
<laughs> Arapas'a bastı. Arapas öyle yüksek mi atıyor lan?
Dedim ara pas yerden atar, sağ atar. Ama yine böyle. Şuradan atmadım.
Biraz kasma oldu, kusura bakmayın.
Bu ne var sana top veren aslarım ben burada.
Tamam bu arapas mı?
Bir
Emin misin? Bire basıyor.
ara pas.
Ben hızlanma tuşuna basarak basıyorum ondan mı ki?
Bir basarsan ara pas bir.
Al yine kendi kendine bir şeyler yapıyoruz bak.
Sen bir de iki atak.
Bir dakika şu sistem bozuldu. Ha, tamam devam et. Aa pas basmadım şu an. Ah!
Oğlum dur.
Ben basmıyorum, kendisi çekiyor şu an ya.
Yani hiç çekince olmadı.
Bir şey basmıyorum ki, kendisi basıyor. Tabii tabii.
<laughs> Oğlum şimdi.
20 20 40 feet seç.
Küfür etme şimdi pek. Kapı dökülen bir
Önemli değil. Kapatmaz.
Bir de çıkar gider böyle böyle küfür de anlamazsın.
Sen ne biçim malsın oğlum?
Oğlum
Ata boşa göte çevirdim.
ön geçiş sıkıntı yok.
Yine helal helal demen gerekiyor. Oynamayı bilmiyorken bir gol attım sana ilk akademide. Oh terledim be. Geliyorum. Evet. Bu 5 dakika olan bir yere gidip geldik. Sen miydin abi kale?
Lan şabiye top vermeyin oğlum. Gol var gol.
Abi ya bu kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ben bu konu anlamadım.
Güzel için kurabiye alabilirsin.
Yok klavyeyle alakam yok benim. Ben klavye oynamam. Maçta. FIFA'da oynuyorum.
Ben top çevirelim ya. Şey yapmayın.
Eğer böyle olmazsa bir tane kamerayla Playstation oynamaya gidebiliriz. Ve kaleci.
Şimdi inşallah sağlıklı geliyordur.
Sağlıksız mısın be?
Bu öyle ben.
Lan bu kendi kendine yine bir şeyler yaptı.
Sen bir de ikiye bassana arabası için.
Ha?
Arabası ikiye bas.
Avrupa veriyor abi. Yok onu demiyor.
Nasıl arabası yavaşça bas.
Arapası veriyor. Arapası veriyor da çok şey havadan atıyor bir şeyler yapıyor.
Biraz yavaş bas oğlum. Arabası yavaş basmıyorsun. Bak görüyor musun? Arabası yavaş.
Al yine. Arapası bak. <laughs>
Oğlum burada bir şey mi var? Ben bakamıyorum ya.
Yani analog ulaşmamışım ben ki.
Yok abi. Hadi orası bakamıyorum.
Yok lan benim kapanmıyor onlar. Analog açtım bizimkiler yavaşladı.
Videoya başka ne gol satsaydık ne olur ya.
Ha arapası verdi. Ben koyarım bir şeyler.
Drogba gidiyor. Drogba. Bizi sattı ipne. Atamazsın tabi oğlum. Bizi sattın sen. Offside. Lan.
Aa, gol.
Ya gol yok, gol yok. Devam et.
Ya benim 4 şut muydu?
He? Yok, görüşürüz.
Emin misin?
Sen çok çekiyorsun.
Hayır, 4 şut muydu?
<laughs>
Benim çok pis kokuyor.
Tamam.
Tamam yaptım için. Yanlış anlamayın <laughs> tamam.
<laughs> Tamam oğlum.
<laughs> Yanlış anlayacak abi ya. Senden çıktı.
Evet, galibiyet çok yakınısın benim şu an. Ama şimdi etkili hatalı bir golünden başka. Etkili hatalı benim için 3-4 tane karşı karşıya pozisyonum var.
Gol.
Oğlum ne var lan orada?
Penaltı. Penaltı yaptın.
Sen bana gol yaptın sanki.
Hayır sen bana yaptın abi.
Sen bana yaptın oğlum.
Orası ya.
<laughs>
Ben yapmadım ama orada bir şey. Lan dur. Tut. Tut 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 tut. Drogba'ya ver. Aman ver. Ver. Helal.
Abi vallahi cenabetlik var. Ahmet cenabetsin kanki, doğru söyle.
Hayır. Hayır.
Ben bir cenabetim amına koyayım.
Sensin cenabet.
<laughs> Vurdurmadı. Lan sikeyim Neymar'ı verme. Ne koydum?
Oha tamam.
Eyvah!
İşte şimdi gel.
Eyvah! Kart gösterme! Oh tamam tamam. Bir dakika bakalım şu pozisyon neresi puan?
Şimdi gördün atak kesiyor. Atak kesmezsen faul.
Adam anasını sikmiş bu arada ya.
<laughs> Adam aslında <laughs> ne, nasıl adam değiştiriyoruz?
Şey bak şu start'a bak. Yok lan abi. Duran topları golen oyuncuya bak.
Dur. Ha?
Duran topları golen oyuncu.
Evet.
Buradan seç oyuncu.
Neymar.
Suarez daha iyi bir oyuncu da neyse.
Tamam.
Suarez daha iyi bir oyuncu da Neymar kadar.
Yok ben Neymar sağlak diye onu kullanmak istedim de.
Suarez sağ. Buradan yenelim bunu öyle söylesin. Ahmet çok pahalı adamdı. Buradan biraz daha.
Atamadım. 79. dakikadayız bu arada.
Sıkıcı bir maç. Pozisyonun fazla olmadığı bir maç oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yani koş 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 koş, hayır. Oo.
Ya abi bir şey olmuş ya.
Vallahi girdi sandım ha, girdi sandım.
Birazdan ben şey alacağım yani. Almanya ve şey aldım. Özgür aldım. Hani
Alırım bir şeyler. Bilmediğimiz takımlarla oynayalım ya.
pardon. PTT Müzik aldım. Var PTT.
Bilmiyorum ben.
PTT Müzik onu aldım.
Alırız.
Abicim nasıl bir adam bana anlamadı. Top girmiyor. Çok.
Ya atamadım falan.
Anlamadım. Atamadık ben biraz.
Evet, gol yaptı.
Ben yerleşim atabilir sanki bak. Bak dikkat etmem lazım. Ne yaptın anlamadım.
Bir şey yapmadım lan.
Şu tuşuna bas.
Dur ha?
Şuna bak abi şuna bak.
Sırf hangisi?
4 abi 4.
Olmuyor. Bir şey yap. SC bastı.
Sana ediyor bak. Ben de oyuncu değiştir.
Buradan toplarım.
Buradan bence Suarez çok iyi bakabilir.
Ya ben Neymar oynamak istiyorum. Tamam. Neymar adam sana güveniyorum bak.
Saçları var benim ya.
Adam karizma.
Videoyu ben buldum. Neymar vs videonun adını ne koyarız biliyor musun?
Ve a.
Neymar vs Diego Costa böyle.
Olabilir.
Of Ahmet'ten bir atak gidiyorum. Ananı sikim nereye attım? Amına kodumun çocuğu atamadı.
Zaten yeniyorsun.
Of Oscar gidiyor.
O.
Oscar. Deli Brezilyalı gidiyor. Hiç alım. Ananı sikimin çocuğu atamadı.
Evet. Bu maçın galibi göründüğü gibi.
Yani uzun zamandır PES oyuncusu olarak konuşuyorum yani. FIFA daha iyi.
Ben hiç oynamadım valla. Bir sene PlayStation'a gittiğimizde oluyordu o olaylar.
Oscar.
Bir seni yeniyordum PlayStation'da.
Eyvah verme. Verme. Seni gir. Şerefsiz seni topu. Sen bize atmışsın. Orası çocuğu.
Aa.
Yes! Yes! Kazandım! Kazandım! İlk galibiyetim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Daha bitmez. Bir maç daha yapalım. Ben yediremem şu an.
Bir maç daha yaparız ama bir aradan sonra.
Neyse arkadaşlar. Şimdi Ömer yendi. 2-1. İlk atak 3. dakikaydı herhalde.
Evet, öyle bir şey oldu. Şu an arkada gördüğünüz gol.
Öyle bir şeydi. Hatta bakalım.
Şu an arkada gördüğünüz gol.
Bizim 5 tane kurtarışımız olmuş. Onların 9 tane olmuş.
Top çalma ağır bir üstünlüğüm yok yani.
Top çalma oranı yani isabet pas benim daha fazla. Top sahip olma onun daha fazla yani %51.
Şutlarda da sen daha iyisin ama sonuçta galip benim.
Top çalma aynen. Aynen.
Maç adamına bakalım. Bence Costa. Nereden bildim?
Kim?
Diego Costa maçın adamı.
Aynen.
Sizin en iyiniz yok yani.
Şu an Neymar şey var. Figu.
Pique. Pique adamı Pique.
Figu.
<laughs> Pique.
Pique.
Gerard Pique.
Evet arkadaşlar, biz şimdi ben 2 tane gol yedim.
Birazdan devam edelim.
O bir tane gol yedi. Oyunun sonunda Ömer 2 tane şey, ben 2 tane acı biber yiyeceğim. Ömer de bir tane acı biber yiyecek ve öyle olacak. Ben eklerim sonra. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet. <laughs> Yanlış tuşa bastım.
<laughs>
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Test sonucu 2-1 mağlup olduk.
Ahmet 2 gol yedi, evet.
Ve size dediğimiz biberler. 3 tane getirdik çünkü ben 2 tane yiyeceğim. Bu bir tane yiyecek. Hadi bakalım, suyumuz da hazır.
1.
Oynadığım stick.
Evet.
Koy.
Ahmet. Ben de bunu oynadım. Tipine soktum klavyesi. Hadi bakalım.
Hadi. İlk sen başla.
Sen başla. İlk ben mi başlayayım?
Sen bir tane yiyeceksin çünkü.
Bismillahirrahmanirrahim.
En büyüğünü Allah. <laughs> En büyüklerini bana bıraktı.
Evet.
Tamam.
Ben oynadım ya. Adamı sikeyim.
Hadi dövüşme lan.
Bak ya Allah. Ölüyorum. Ahmet sen bittin oğlum. Sen iki tane yiyeceksin. Allah. Ah.
Aa.
Oh.
Ne tane gidiyoruz o zaman?
Git git.
Git geri zekalı git. Oh. Evet kardeşim başla. Başla.
Bana su getir bir tane.
Bir bardak su var kanki.
İyi. Hadi bismillah.
Hızlı ye abi. Ben hızlı yedim. <laughs>
Onu vallahi
Oğlum bence bunu içme çünkü bir bardak daha var. Sana söyleyeyim de. Bir tane daha biber var. Oğlum sen bittin oğlum. Oh acısı geçti bebekliğin amına koydum.
Allah!
Kanki bak başkası yok bunu söyleyeyim de iki bardak su iste çünkü sen. Bakın ya gençler size. Zaten bir tane daha var kanki ama.
Yemiyorum abi.
Hayır hayır.
Aa!
Kabul etmem amına ağzına tıkarım valla. Golü ben yemedim kanki sen yedin onu.
Su getirin lan.
Evet hadi bakalım Ahmet.
Bir dakika ben su doldurup geliyorum şimdi oraya.
<laughs> Evet. Ortaya erkek arkadaşımız. Kol. Hadi amına kodumun. Gitmeyin olsun sizi yalnız bırakmayın. İki bardak su getiriyor amına kodum bir biber için.
He? Gördüğünüz gibi. Abi en büyüğü ya.
Hadi kanki Allah kolaylık versin. Bir dakika.
Abi.
Beyler şöyle koyalım.